Tamam.
Sıradaki. Sıradaki.
Dur dur dur. Dur.
Sıradaki.
Murat, Murat abiye bak şimdi. <laughs> Evet Murat abi normal asfalt yolda gider gibisin, harika.
Abi şu motor var ya, bir en azından tamam mı?
<laughs> Bu da iki abi. Bok çuvalı gibi arkadaşımız.
Bir şey var mı durdu?
<laughs> Yok ona bir şey olmaz ya.
Bir şey oldu mu?
Yok yok. Ya sen Dengesizlik var herhalde ya, öyle
Demir gibi adam o ya, bir şey olmaz ya.
Abi.
düşünüyorum.
Gaz kesiyor, gaz kesiyor. Şimdi bakalım aslında ben de.